Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter 2'dan olabildiğince hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, bakalım. Normaldeymişiz, tamam. Evet, bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şunu da bir aşağı alayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birinci gün yaz geldiğine göre başlıyoruz. Evet. Tabii bizim karakter o kadar yavaş yavaş dersen kendi evinde rahatına bakıyor sanki. <laughs> Önce bu bulunduğumuz tarafı inceleyelim ilk başta. Şurayı kapat. Ne olur ne olmaz. Belki içeri girer gelebilirler. Evet. Şurada bir şey yok. Ne haber? Ahtapot. Al şunu yukarı çıkart. Evet. Bir parça bir parçadır sonuçta. Çıkart geçsin yukarı. Aha. Biraz yanlış zamanda çıktık. İkinci güne geçtik böylece arkadaşlar. Evet. Çabuk hadi. Kendi evinde <laughs> sanki bizim karakter öyle bir rahat rahat var. Ne oldu ne oldu denmiş gibi bir kalkış şekli var ya. Tam inceleyemedik bile burayı. Ama neyse ki parçayı çağırdık yukarıya. Evet. Boş. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Aha, acı geldi yine. Aha. <laughs> Hadi. Aşağı eğilme, aşağı eğilme. Git. Bu da gitmek bilmiyor. Evet. Hadi. Hoş. Gittiğine göre tam gitmedi ama neyse. Şu kapının arkasından bakalım.
Dibine geçeceğiz. Aha. Aha etmez, yine tekrar yatağın altına gel. Bu sefer gördüm ne? Evet, görmüş. Neyse arkadaşlar, 3. güne geçiyoruz. 3. gündeyiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer fazla kaçtıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Bir üst kata çıkamadık ya. Çıkacaktık. Ama Grandpa yüzünden yine geri geldik buraya. Eşyalara bak. Granny'nin kapan sesiydi ama bu. Evet. Aç. Bu. Teknenin parçası bu. Neden oradan hoca döndüysek artık. Ben de bilmiyorum. Hah, Granny. Hemen de gördü, gelmeye başladı. Ne oldu, hemen gelmeye başladın, bir bırak bırak. Şu parçayı yerine takalım da önce bir. Tak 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 tak. Neyse ki taktık parçayı. Evet. Çabukça dördüncü güne geçtik. Bayağı çabuk oldu. Evet. Bizim karakterimiz kendi evindeymiş gibi yavaş yavaş bu uyanışı. Biraz hızlı kalkın. Evet arkadaşlar. Burada. Neyse ki o parçayı yerine getirdik direktmen. Son güne geçiş yapacağız. Bugün dördüncü gündü herhalde. Hadi Grandpa uyuyor olması lazımdı. Dur şuraya bakalım. Boş. Kapı kilidi. Lazım olur belki. <laughs> Lazım olur der. Neydi? Duvarın arkasına vurdu bu. Nasıl? Dibinde bile değildik. Evet arkadaşlar, son gündeyiz. Evet, yine bizim karakter kendi evindeymiş gibi rahat rahat uyanışını bir geçersek yine bir şeylere bakacağız da. Evet, çabuk çabuk çabuk. Evet. Hadi vınlama şeklinde gidiyoruz şuradan.
Tövbe estağfurullah. 2 metre öteden vurdu ama bu. Neyse arkadaşlar. Game over sahnesini görüyoruz. Ahtapot. Ahtapotun başına da dikilmişler. Bizim karakterde bir ahtapota bir şunlara bakmaktan bir hal oldu. Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.